Popular Science Türkiye'den herkese merhaba. Her hafta bilim dünyasına büyük katkıları olan bilim insanlarının hayat öykülerini sizlerle paylaşıyoruz. Bu bölümümüzün kahramanı dünyanın en zeki insanlarından biri sayılan Stephen Hawking. Hem fizik hem de astronomi alanındaki öncü teorileriyle göz kamaştıran Hawking, tüm zamanların en önemli astrofizikçilerinden biri olarak görülüyor. Gelin bu başarılı astrofizikçinin yaşamına bir göz atalım. Stephen Hawking, ünlü astrofizikçi Galileo Galilei'den tam 300 yıl sonra doğdu. 8 Ocak 1942'de İngiltere'nin Oxford kentinde doğan Stephen William Hawking'in ailesi İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Londra'ya taşındı. Annesi 1930'larda Oxford Üniversitesi'ne giren ilk kadınlardan biriydi. Babası ise önemli bir tıp araştırmacısıydı. Diğer tüm ünlü fizikçiler gibi Hawking de başlarda okulda dikkat çeken bir öğrenci değildi. Zekasının belirgin olmasına rağmen sınıfta başarılı öğrenciler arasında yer almıyordu. Odağı daha çok sınıf dışında kendi projelerine yönelikti. Hawking'in hayatı boyunca araştırmaları tüm evreni konu alan bir bilim dalı olan kozmoloji üzerine oldu. Özellikle evren ve kara delikler üzerine eğildi. Her ne kadar ilk başta bu konuya direkt olarak ilgi göstermemiş olsa da Oxford'a girdiğinde matematik üzerine çalışmak istiyordu. Ancak matematik sınıfı olmadığı için fiziğe yönelmek zorunda kaldı. Daha sonra Cambridge Üniversitesi'nde kozmoloji doktorası yaparken gün içinde kendi araştırmalarına kendi deyimiyle bir saatten az vakit ayırıyordu. 1963'te kozmoloji üzerine doktora yapmak için Cambridge Üniversitesi'ne gitti. Aynı yıl Hawking'e aynı zamanda motor nöron hastalığı olarak da anılan ALS tanısı kondu. Hawking bu sırada 20'li yaşlarının başındaydı. Bu hastalık yüzünden tekerlekli sandalyeye mahkum oldu ve hayatının ilerleyen bölümlerinde hareket kabiliyetini iyice kaybetti. Hayatının son döneminde sadece gözlerini ve bir yanağını oynatabiliyordu. Ancak bu hastalık onu bilimsel araştırmalarından ayırmaya engel olamadı. Özel hayatında da ilerlemeye devam etti. 1964 yılında ömrüne 2-3 yıl biçilmesine rağmen Hawking ilk eşi Jane ile evlendi ve çiftin 3 çocukları oldu. Hawking bir yandan Cambridge'de doktorasını bitirdikten sonra dostu ve meslektaşı Roger Penrose ile Albert Einstein'ın genel görelilik kuramı uyarınca uzay zamanda beliren tekillikleri araştırmak için bir teori üzerinde çalışmaya başladı.
Bu çalışmalar sırasında Hawking büyük patlamadan hemen sonra evrenin küçük kara deliklerle dolduğunu öne sürdü. 1974'te kara deliklerin madde ve bilgiyi radyasyon olarak dışarı verdiğini iddia etti. Günümüzde bu fenomene Bekenstein-Hawking radyasyonu adı veriliyor. Hawking bu teoriyi geliştirirken İsrailli teorik fizikçi Jacob Bekenstein ile birlikte çalışmıştı. Hawking bir süre sonra Caltech'te ve Cambridge'deki Gonville and Caius College'de dersler vermeye başladı. 1985'te zatürre olan Hawking bir trakeostomi operasyonu geçirdi ve konuşma yetisini tamamen yitirdi. Bir süre sonra artık kendine bakamayacak hale geldiğinden 24 saat hemşire gözetiminde yaşamaya başladı. Kaliforniyalı bir bilgisayar programcısı olan David Mason, Hawking için göz ve kafa hareketleriyle çalıştırılabilen bir konuşma programı geliştirdi. Hawking bu sayede ekrandan sözcükleri seçip bir araya getirip cümleler kurabiliyor, paragraflar yazabiliyor, hatta bu şekilde dersler bile verebiliyordu. Bu sayede kitap yazmaya ve bilimsel makaleler yayınlamaya da devam etti. 1988'de yayınladığı Zamanın Kısa Tarihi, dünya çapında en çok satan kitaplar listesine girdi ve yıllarca bu listede kaldı. Günümüze kadar 25 milyon kopyası satılan bu kitaptan sonra Hawking, 2001-2005 yılları arasında daha kolay okunabilecek ve herkes tarafından anlaşılabilecek kitaplar yazdı. Kızı Lucy ile beraber çocukları bilime teşvik edecek kitaplar da hazırladı. Hayatı boyunca sayısız ödül alan Hawking'in en önemli ödülleri arasında 1979'da Albert Einstein Madalyası, 1982'de Britanya Kraliyet Nişanı ve 2009'da Başkanlık Özgürlük Madalyası'nı sayabiliriz. İngiltere Kraliçesi'nin sunduğu şövalyelik unvanını ise reddetti. Hayatının sonuna doğru Cambridge Üniversitesi'nde Teorik Kozmoloji Merkezi'nin araştırma direktörlüğünü yapıyordu. Hawking'in araştırmalarının çoğu evrenin temel yasaları üzerineydi. Evrenin büyük patlama ile doğduğunu ve sonunun da kara deliklerle geleceğini düşünüyordu. Popüler TV şovlarına da çıkan Hawking, 2010'da Into the Universe programında eğer evrende uzaylılar varsa insanlığın onlarla herhangi bir şekilde iletişime geçmemesi gerektiğini söylemişti. Zaman yolculuğu ve solucan delikleri hakkında da bir dizi teori geliştirdi ve bir kara deliğin yörüngesinde dönecek teorik bir uzay gemisinin zamanda ileri gidebileceğini öne sürdü. 14 Mart 2018 tarihinde 76 yaşında ölen İngiliz fizik profesörü Stephen Hawking Gelecek kehanetleriyle biliniyordu. Stephen Hawking'in yaşamına dair çarpıcı bilgileri paylaşmayı da ihmal etmeyelim. Hawking, enteresan olarak nitelendirilen bir aileden geliyordu. Aile yemek sırasında hiç konuşmaz, herkes bir taraftan yemek yerken bir taraftan kitap okurdu. Her türlü hareketini engelleyen motor nöron hastalığı ALS hastalığına yakalanmadan önce oldukça aktif biriydi. Dans etmeyi severdi ve Oxford Üniversitesi'nin kürek takımındaydı. The Simpsons, Star Trek The Next Generation ve Big Bang Theory gibi birçok TV programında kendisini canlandırdı. Zamanda yolculuğun mümkün olduğundan emindi. Kozmoloji ve kuantum mekaniğini birleştiren bir teorinin olabileceğini düşünüyordu ve günün birinde de diğer gezegenleri kolonize edebileceğimizi umuyordu. Bölümümüzü sonlandırmadan önce gelin Stephen Hawking'in bilim dünyasına katkı sunan büyük fikrini sizlerle paylaşalım. Hawking'in kariyeri boyunca araştırmalarının merkezinde hep kara delikler oldu. 1976'da bir kara deliğin içine giren her şeyin kaybolacağını öne sürmüştü. Ancak bundan 30 yıl sonra eski teorisini geçersiz kılan, kara deliklerden bazı şeylerin kaçabileceğini iddia eden yeni bir teori de açıkladı. Gelin bir de Stephen Hawking'den ilham alan bilim insanlarına değinelim. Bu isimlerden birisi Dr. Brian Cox. Popüler İngiliz televizyoncu ve astrofizikçi uzay hakkında yaptığı basit, eğlenceli ancak bilimsel programlarla büyük üne kavuştu. Programlarında sık sık Hawking'in öğretilerinden söz ederdi. İkili birçok kez birlikte çalıştı. Hawking'in ilham kaynağı olduğu bir diğer bilim insanı ise Sir Roger Penrose. İngiliz matematiksel fizikçi Roger Penrose 1980'lerde ve 90'larda Stephen Hawking ile birlikte özellikle uzay zaman üzerine çalışmalar yürüttü. İkili 1996'da beraber The Nature of Space and Time, Zamanın ve Uzayın Doğası kitabını yayınladı. Genel görelilik ve kozmoloji üzerine yaptığı son çalışmada Hawking'in teorilerinden bazıları da yer alıyor. Stephen Hawking, motor nöron hastalığına rağmen uzun yaşamı boyunca çağının ve şimdinin en saygın ve başarılı bilim insanlarından biri oldu.